Oturuyor sıçar pozisyonda geldiğini.
Bak şimdi. Saçmalar bak. Konuşuyor. Hemen pompalı çekiyorlar. Ayıp değil mi lan? Guki. Solda köşede.
Oğlum benimki niye yirmi altı vuruyor amına koyayım? Pompalı yüz vuruyor da.
Sen pompalı bozuk.
Ömer solda pusuyor kardeşim. Kardeşim helikopter.
Alkol nedir bilmez ettin. Sen Melif Rumeli diyor. Kardeşim helikopter. Bım bım.
I, ı, ı.
Yedi mami çat çat.
Oğlum
Ayu.
adamı sikeceğim. Ayıptır, günahtır, ayıptır. Amına koyayım bomba atmayın.
Oğlum sen niye karanlık göründün lan orada?
Bilmiyorum. Bağ var orada.
Bakayım.
Bağım. <laughs>
Adama bakacağız diye mami öldük ya.
Oo, beş bir buldum. Çömeldiği ne lan yere? Kardeşim helikopter.
Kardeşim helikopter
Şak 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 şak. Arkanda.
Nerede lan?
Küçük havuzun orada lan adam.
Aa.
Kardeşim helikopter.
Lan iyi, iyi kaçtın ha.
Al ağzına.
İyi kaçtın ha.
Ben burayı sevmedim ya. Başka bölüme geçecek hadi.
Kardeşim helikopter. Pat pat.
Yok baba. Mami'de de bir ipnelik var gibi Ömer. Benden söylemesi bak. Tecrübelerime dayanarak söylüyorum.
<laughs>
yirmi beş liralık.
İki gündür hile kuruyor oğlum.
Zaman akşam hileyle uğraşıyorum nasıl belli olmaz diye.
Aa, şşş, şerefsizim böyle bir şey yok lan. Yemin ederim bak yok. Kapak da
İki
Ne yok lan?
sikerim ben lan.
gündür hileyle uğraşıyor la.
Bak bak.
Hadi yalan desin.
HİLE AKTİF EDİLDİ.
He?
HİLE AKTİF EDİLDİ. Nane yirmi günmüşüm de. Gel buraya.
Siktir git köşede oyna yarra.
Dua edin ayağım kaydı da düştü.
Ömer'e sıkıyorum. Nerede la götçü adam?
Ayu. <laughs>
Pusuyormuş kanka adam. Mavinin orada. Hı. Tara tara tara.
Ayıp değil mi lan? Adam doksan dokuz vurdu ama.
Ömer eğimi titreterek falan vurmaya başladı. Tamam. Hileye alıştı Ömer. Mami niye kaçamadın lan?
Tabancanın ucu koptu.
Ne içiyorsun Fatih?
Mami şu... He?
Ne içiyorsun böyle ah çektin?
Kola la.
Ha.
Fatih otuz mermi de vuramadın lan.
Ama nasıl diye bir sor. Pink giriyor yaram. M S'im çıkıyor yetmişlere seksenlere.
Ben anlamam.
Yoksa Ömer'e Ömer'e sorabilirsin ya nasıl vurduğumu. Oğlum seni var ya üç birle keserim.
Uzilay.
Ya bu amına kodumun oğlum. Nereye pusuyormuş ya? Gel lan sana gene bir üç bir şov yapayım.
Hadi bak.
Mami, Ömer.
Hı.
Kardeş Mami ile bak ciddi söylüyorum.
Kardeşim helikopter. Patla.
Bak bu şerefsizim. Böyle bir şey.
Mami hileni sikerim senin. Yarra.
Böyle bir şey yok lan. Yemin ederim böyle bir şey yok.
<laughs>
O nasıl vurdu lan? Ben izliyordum ya bir de. Adama ızdırap olsun diye mi vurdum bombayı amına koyayım? <laughs>
Ömer ne yapıyordun orada la?
La tam aşağıdan bir şeylere bakıyordum. Sen oyuna bir girdim sen öldürdün beni.
Bir de koşarak vurdu. Bir görsen yarılırsın gülgül amına koyayım.
Şöyle koşuyordu.
Bu Ayu Sikır'ı gene bir yere pusmuş.
<laughs>
Nerede? Nerede la?
Gel haydi. Sabaha bekleriz gaye.
Nerede olduğunu söylesen vuracağım gidip.
Önünde. <laughs> Arkanda. Arkanda.
Yaram arkanda önünde. Hangisi amına koyayım? Ya önü ya arka amına koyayım. Amına oğlum pompaladım Ömer. Aldım intikamını.
<laughs> Pompalıya bak. Kardeşim helikopter. Şak şak.
Ömer. Mami.
He?
Şu kendi C F G dosyanı atsana kanka bize.
<laughs> Niye la?
Biz de kurak oğlum ne olacak yabancı mıyız amına koyayım?
Yok kardeş.
Götünü siktiğim ben biliyorum amına koyayım. Var mı bir şeyler? Ömer atmıyor görüyorsun değil mi kardeş?
O yavşak atmaz da.
Kardeşim helikopter.
Niye atmıyor Mami? Ömer ortada.
Bunlar benim özel ayarlarım lan.
La siktir git yarrağım özel ayar deyip duruyor.
O bombayı atanın götünü sikeyim. Abi yok. Bak ciddi ciddi söylüyorum sana. <laughs> Bu amına koyayım. Ya. Bırak kardeş var bu ipneler şey.
Var var.
Vallahi var. Bak ben kendime dayanarak söylüyorum. Tecrübelerime <laughs> dayanarak söylüyorum. Bir insanın hilesiz. Gördün değil mi Ömer hareketi?
Ee, görmedi.
Görmedi.
Yok. Çık artık oradan.
Adamın orada olduğunu nasıl biliyorsun lan götçü?
<laughs>
Hı?
He?
Adamın orada olduğunu nasıl biliyorsun?
Kardeş adam burada değilse buradadır yani <laughs> normal olarak.
Kim uzattı la? F'ye Snow seçtiydim ben. Hazreti Recep Tayyip Erdoğan geldi.
<laughs> Nereye gittin la? Hangisini vuracağım şaşırdım amına.
I B S'e attım lan. Kim beş birle tarayan sen mi?
Hazreti de attırıyor vallahi abi.
Bak bak bak. Bam. <laughs> Şansına yetmiş iki değil.
Nasıl amına koyayım ya. Sen bir das bul da das oynayak ya. Burası sıktı amına koyayım. Mami.
bir iki yüz yediye.
Şu ayarları söylesene kardeş.
Nerede lan?
E, şeyini C F G'ni bize de atsana.
Mami söylemez de atmaz da lay boşuna isteme.
Benim C F G kötü lan.
Niye atmıyor Ömer? Niye? Ben sana söyleyeyim niye atmadın kardeş?
Ya işte o yüzden atmıyor, anladın mı?
Yani bak kanka şu an biz en kralını yükledik tamam mı?
Evet.
He.
En kralında bile Mami iki tane vuruyor bize amına koyayım.
Nasıl olay C F G'de değil ki.
Ah siktir lan.
Olay bilekte.
Ha amına koyayım tamam o zaman sil öyle oyna da bakayım aynı şekilde görek. Bilekte miymiş?
Anladım.
Ben de yok lan zaten. Kardeşim helikopter. Pat pat.
Ben hangi server'a girdiysem oyun bozulmuş ya. Kan rengi sarı gözüküyor.
Oğlum benim pingim niye çıkıyor lan yüz yüz yirmilere?
Orada mermi geçiyor muymuş lan?
Bilmiyorum ki geçiyor mu? O gün adamlar sıkıyordu.
Vallahi oradan hiç mermi geçerini görmedim. Oradan sıktığın T nereye gidiyor?
Ya amına kodum. Şeyim olmasaydı onu öldürmüşüm ya. M S'im olmasaydı.
İn.
Ömer sen ayar mı yapıyorsun ne abi?
Ömer ayar mı yapıyorsun la? Lan söyle de bize bak la. Oğlum adam iki yerden H S yedi. Kim vurdu la bu adama H S? Anam. Lan adam geldi la. Lan vursana.
Ya
Lan niye vurmuyorsun lan çıkıp da?
lan sıktım sıktım yirmi dokuz can amına koyayım.
Adam bana sıkarken çıkaydın alırdık.
Kanki şey çıkıyor çok birden gidiyor. Baksana kaçlara çıkıyor. Takılıyorum yani yürürken takılıyor.
otuz beşe çıkmış. Yo.
otuz beşe de işte.
yirmi sekize.
Kanka şimdi düştü. Bak, yürürken göstereceğim sana, tamam mı?
Neyse, reset hak ettik. Hatta şöyle yapalım.
Hangi serverdasın?